Biz unuttuğumuzu sanıyoruz fakat unutulmuyor. Zihnimiz bir tür dosyalandığı bir alan, bir kütüphane gibi düşünün. Ve burada tekrar eden bir yaşantı olduğu andan itibaren zihnimizdeki dosya açılıyor. Ben özellikle ilişkilerde, problemli yakın ilişkiler için Lacan'ın şu sözünü çok seviyorum. Diyor ki, usulüne göre gömülmeyen her şey sonradan hortlar. Yani siz tekrar dosyayı zihninizde açtırdığınız <laughs> andan itibaren tekrar yeniden doğuş, tekrar yeniden bir diriliş söz konusu olur. Ya nasıl olur? Ben işte bu kişiyle beş yıldır görüşmüyorum. Ama bir araya geldiğimiz zaman sanki hiç görüş, sanki beş yıl geçmemiş gibi bir heyecan oldu falan. Niye oldu? Çünkü dosyayı açtı o. Ve insanlar, bazı insanlar ne yazık ki bir türlü, hani Metallica'nın bir şarkısı vardı, Turn the Page diye. Bir türlü bunu yapamazlar. Yani yeni bir soluk, yeni bir sürece başlayamazlar. Ve zaten dosya kapanmadığı için, yani açık dosyalar olduğu için de zihinde gerekli bir alan da bulamaz. İnsan ne zaman taze bir ilişkiye başlar? Ne, ne zaman yeni bir sürece başlar? Gerçekten ceketini alıp çıktığı <laughs> zaman, gerçekten herhangi bir beklentisi kalmadığı zaman böyle bir sürece doğru ilerler. Yani usulüne göre gömdüğü zaman. Sevgili dostlar, bu dosyayı çıkartma meselesi bana Friedrich Nietzsche'nin önemli bir teorisini de hatırlatıyor. Bunun ismi de sonsuz dönüş teorisi. Ben çok severim bu teorisi, Friedrich Nietzsche'nin ortaya koyduğu. Nietzsche diyor ki ya dikkat edin diyor, hayatlarımız diyor aslında hep tekrardan oluşuyor. Yani insan yirmili yaşlarda bir tecrübeyi yaşıyor. otuz yaşlarda da benzer bir şey yaşıyor. Yani sahne aynı, roller sadece farklı. Birbirine benzer tecrübeler yaşıyoruz. Yani biz hayatta belli bir yaşam ustalığına ulaşmadıysak birileri bizi kandırıyor diyelim yirmili yaşlarda. Bu durum devam ediyorsa otuzlu yaşlarda da birileri bizi kandırıyor ya da birileri bizi aldatıyor. Sadece ve sadece sahne aynı fakat roller farklı. İnsanlar değişiyor. Ama yaşantı aynı şekilde devam ediyor. Sevgili dostlar, Friedrich Nietzsche bu duruma sonsuz dönüş teorisi demiş. Ona göre insan doğumundan ölümüne kadar yaşadığı tecrübeler birbirinin tekrarıdır. Benzer şeyler yaşar. Aynen az önce bahsettiğim zihnin dosyası, dosya açması gibi. Fakat Nietzsche diyor ki bunu bir avantaja çevirebiliriz. Niye çevirebiliriz? Ya böyleyse biz bu hayattan ders alabiliriz. O zaman ne diyor? Beni öldürmeyen şey güçlendirir. Yani ben bir şey yaşadıysam, bir şey tecrübe ettiysem yeter ki bu beni öldürmesin.
Ben bunun benzeri, benzeri şeyleri hayatta yaşayacağım, göreceğim için bu tecrübe beni bir sonraki adım için güçlendirecektir. Yani Nietzsche'ye göre önemli olan şey yaşadığımız bir şeyin bizi devirmemesi, öldürmemesi. Eğer ki böyle bir durum yoksa o zaman ne var? Nietzsche'ye göre hayatı coşkuyla yaşayabiliriz. Çünkü biz birer yaşam ustasına dönüşebiliriz bu hayatta. Hatta şöyle bir örnek veriyor. Diyor ki mesela bir piyanist var. Piyanistin önünde notalar var. Piyanist ilk önce notalara bakar, çalmaya çalışır ama ufak tefek hatalar yapar. Fakat tekrar ettikçe ettikçe bir süre sonra artık piyanist notalara bakmaz. Bir kenara bırakır notaları ve zihninden bunu, yani ezberinden çalmaya başlar. Yani artık bir o bestenin bir ustası haline dönüşmüştür. Nietzsche'ye göre insan da bu şekildedir. Eğer ki sonsuz dönüş teorisini yakalarsa, yani bunun tekrar ettiğini anlarsa, insan da hayatta bir yaşam ustasına dönüşebilir. Biz bunu gördüğümüz andan itibaren yaşam korkulacak bir yer değil. Yaşam aksine üzerinde usta olabileceğimiz bir alan. Hani şey derler ya, ya işte yaşam bir sınav ama buna çalışamıyoruz. Ee, ondan sonra sınava girmek zorunda kalıyoruz ve sınıfta kalıyoruz. İşte Friedrich Nietzsche'ye göre evet yaşam bir sınav ama sürekli pratik yapma imkanın var bu sonsuz dönüş teorisine göre. Sevgili dostlar, umarım ikisinin arasındaki bağı bir açıdan anlatabilmişimdir. Yani sonsuz dönüş teorisiyle zihnin bir takım tecrübeleri dosyalaması. Yani bize neyin iyi geldiğini, neyin kötü geldiğini çok iyi ayırt edip hangi dosyayı tamamen kapatmamız, hangisini açmamız ve ondan ders almamız gerektiğini aslında görmemiz meselesi. Ayrılamamak, yeni bir yol tutturamamak konusuyla ilgili gördüğüm bir diğer konulardan bir tanesi de ayrılma kaygısı bozukluğu. Ayrılma kaygısı bozukluğu yaşayan insanlar gerçekten insanlardan ayrılamaz. Yakın ilişkilerinde bağımlı bir e, süreç yaşarlar. Hep kötü senaryolar kurarlar. Hep böyle en kötüsü, en olumsuzu. Ve bu insanlar onlara zarar veren ilişki modellerinden bile bir türlü çıkamazlar. Biz buna ne diyormuşuz? Ayrılma kaygısı bozukluğu diyoruz. Bunun nedeni ne? Bunun aslında üç tane nedeni var. Bir tanesi genetik olabilir. Bir diğeri en çok yaygın olan şey çocukkenki bağlanma modellerimiz. Yani anneyle kurduğumuz ilişki. Bu genelde de bir üç yaş arasındaki mesele. Yani anneyle biz bir güvenli bağlanma mı sürecine girmişiz yoksa güvensiz mi bağlanmışız?
Çünkü özellikle bu Freud ve onun takipçilerinin bu psikodinamik yaklaşımda ortaya koyduğu bir mesele var. Onlara göre insan annesiyle bir bütün halinde dünyaya gelir ve aslında annesini kendisinin devamı gibi görür. Fakat eğer ki bu bir üç yaş arasında eğer çocukta bir kaygı başlarsa, yani anneye bir şey olacak, onun başına bir şey gelecek. Bu ne demek? Yani kendisinin başına bir şey gelecek. Yani annesiyle kurduğu e, ilişki, iletişim biçimi bir tür güvensiz bağlanmaysa o zaman sevgili dostlar genelde yetişkin oldukları, olduğumuzda da bu ayrılma kaygısı, anksiyetesini yaşıyor <laughs> oluyoruz. O yüzden de özellikle bir üç yaşta çocukların annelerine güvenli bağlanmaları çok çok önemli. Ve annenin başına bir şey gelmeyecek. Yani evde huzur olması, evde şefkatli bir yapının <laughs> olması, e, mutlu bir aile aslında bu konuda çok çok kıymetli. Herkese sevgiler, güzel günler, güzel haftalar, hoşça kalın.